Olaya gitti. Burada iki kişi kaldık. Hatta üç kişi kaldık. Hayrettin abi kaldı, ben kaldım, Hanifi kaldı. Takviye ekipler geldi.
Yani kendi istasyonumuzun ekibi.
Dur oğlum.
Ömer iki tane çıkarsa 10 tane çıkardı.
Bak tamam, bak bir saniye, bir saniye, tamam.
Bu buraya gider mi hiç ya?
Tamam. Tamam.
Oradan atlar mı hiç ya?
Altı.
2018 yılında Giresun Üniversitesi Sivil Savunma ve İtfaiyecilik bölümüne başladım. 2020 yılında mezun oldum. 2022 yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi itfaiye alımına çıktı. Ve sadece okul mezunu aldılar. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik bölüm mezunlarını aldılar. Ben de şansımı deneyeyim dedim. Başvurdum. Daha sonra spor mülakatı, sözlü mülakatlara katıldım. Oralardan da başarılı geçtim. Sonra atamam yapıldı. Şu an 3 yıldır Çayyolu İtfaiyesi'nde çalışıyorum. Ya biraz da küçüklükten gelen bir şey aslında, hani siren sesleri, işte gördüğümüz şeyler falan, oralardan biraz etkilendim, aklımda kalmışlığı vardı. Daha sonrasında hani yavaş yavaş okudukça, mesleğin içine girdikçe bir can kurtarmak, en kötü hani bir yangında, bir trafik kazasında hani birine bir nefes olmak, yardımcı olmak insana çok gurur veren bir şey, mutlu eden bir olay. Hani böyle böyle şeyler yaşadıkça da daha çok mesleğe sıcak bakmaya başladım. Daha yakın görmeye başladım kendimi. O olayın heyecanı direkt zaten ihbar istasyonu düşünde telefon çaldığında o heyecanı direkt zaten hissediyoruz. Hani bir kediye gittiğimizde bile o arabaya bindiğimizde, binerken, olay yerine giderken hani onun heyecanı, bir canlıya kurtarabilmenin heyecanını o telefon çaldığında hissediyoruz zaten. Olay yerine gittiğimizde kediler bazen işte ağaçta kalmış olabiliyor ya da bir araç motoruna sıkışmış olabiliyorlar, kuyuya düşmüş olabiliyorlar. Hani onları zor durumdan öyle kurtardığımız zaman bu insana gurur ve mutluluk veriyor gerçekten.
Unutamadığım olaylardan biri ilk gittiğim olay. İlk işe başladığımda bir trafik kazası ihbarı geldi. İlk defa gideceğim, öğreneceğim bir olayı. Arabalara bindik, olay yerine gidiyoruz. Hani trafik kazası deyince vatandaşın aklına zaten itfaiye deyince direkt yangın geliyor. Kaza, itfaiye, hani bir bağdaş kuramıyorlar. Gittik kaza yerine. Bir tane iki vatandaş, bir hanımefendi bir de beyefendi. Hanımefendi eksi olmuş olay yerinde. Bizim olay yerinde bilgi toplamamız gerekiyor. Yani eksi olan vatandaş ismi, işte yanındaki araç kullanan ismi. Bu bilgileri öğrenmek için de kimliğe bakmamız gerekiyor. Vatandaşın kimliğine baktığımda o gün de doğum günü olduğunu gördüm. Eksi olduğu gün. Bu olay beni çok etkilemişti. Bir ilk olayım olduğu için. O hiç unutamadığım bir olay benim için. Ekibi devredeceğimiz gündü, çıkacağımız gündü yani nöbetin bittiği gündü. Sabah ihbar geldi telefonlara. Burada santral görevini de ben yapıyorum istasyonda. İhbarı aldım, trafik kazasında takviye diye. Ekibi çıkış yaptırdım. Daha sonra işte telsizden anonsları takip ediyordum. Sonrasında tekrar bu istasyonu geri aradı 112 itfaiye komuta. Olay yerinde işte ihtiyaç olduğunu, benzine, bizim aletlerimiz benzinle çalışıyor. Benzine ihtiyaç olduğunu söyledi. Hani istasyonda kalan biri varsa götürebilir mi dedi. İstasyonda tek ben kalmıştım. İtfaiye aracına benzini yükledim. O 20 litre benzine bidonu kaldırıp yükledim. Temelliye olay yerine götürdüm. Hani olay yerinde gördüğüm o şeylerden çok etkilendim. Yani çok sayıda ölü vardı, çok sayıda yaralı vardı. O olaydan da çok etkilenmiştim. İtfaiyeci bir kadın olmak çok güzel. Dışarıdan da çok güzel tepkiler alıyoruz olay yerine gittiğimizde. Haricinde kendi çevremden de ben çok güzel tepkiler alıyorum. Yeni biriyle tanıştığım zaman itfaiyeciyim deyince nasıl ya falan diye tepkiler duyuyorum çevremde. İş yerinde de hiçbir zorluğu yok benim için. Hani ilk defa Ankara İtfaiyesi'ne müdahalede bizler başladık. Bir tereddüt illaki olmuştur. Hani buradaki eskiden çalışanlar için de bizim için de hep iyi yaklaştılar bize karşı. Hep böyle bir abi, kardeş, bir aile gibiydik her zaman hepsiyle. Haricinde çevremden olay yerine gittiğimizde hani kasklarımız, yüzümüz hep kapalı oluyor. Ben kaskımı, maskemi çıkardığım zaman herkes şöyle bir dönüp bakıyor. Hani herkes bir şok oluyor orada ister istemez.
Hala o şaşkınlık var değil mi?
Hala evet, insanlar daha tam olarak alışamadı. Olay yerinde herkes bir şaşırıyor görünce.
Şimdi itfaiyecilik güç isteyen bir meslek. Gerçekten çok güç isteyen bir meslek. Bu da erkeklere göre hani kadınların o kadar gücü tabii ki olmuyor olay yerinde. Bir erkek gibi hiçbir kadın tabii ki çalışamaz. Ama itfaiye her zaman güç demek de değil. Biraz bilgi, tecrübe, hani olay yerinde çalışan bir erkeği bir kadın itfaiyeci hani onu öyle değil şöyle yap diyebilir. Hani bilgisiyle, tecrübesiyle ona destek, yardımcı olabilir. Hani yorulduğu yerde o bir saat çalışıyorsa bir kadın itfaiyeci erkek itfaiyecinin yorulduğu yerde alıp yarım saat çalışabilir. Hani en kötüsü örnek vermek gerekirse. Hani o yönden haricinde de kadın itfaiyeci olmak isteyenlere de hani öneriyorum. Çok güzel bir meslek, gurur verici bir meslek. Asansörde mahsur kalma, asansörde mahsur kalma.
Koş belki yolu çıkar.